Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle tığ kullanarak kordon nasıl yapılır onu göstereceğim. Örgülerinize şıklık katacak bir kordon modeli arkadaşlar. Yapımı oldukça basit. Uç kısımlarını nasıl gizleyebilirsiniz onu da videomda gösterdim. Kısa bir anlatım videosu oldu. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, kordon yapımım için üç buçuk milimetre tığ kullanacağım. İpimde herhangi bir ip. Siz herhangi ipinizin kalınlığına göre tığ numaranız da değişebilir. Ben sadece size kordonu nasıl yaptığımın tekniğini göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki yirmi santimlik bir kordon yapacaksınız. Ortalama bir metre uzunluğunda ip ayırıp, bakın bir metre uzunluğunda ip ayırıp bu şekilde ikiye katlıyorum. Yani bir metre, bir metre de burada olmuş oluyor. İpimi koparmıyorum. Kısa kenarım ve uzun ipim burada. Katladığım noktadan tığımı batırıp bir tane zincir çekiyorum arasından. Çektim. Arkadaşlar kısa kenarım, bakın kısa kenarım aşağıda, uzun kenarım yukarıda. Uzun kenarıma parmağımı doladım ve bu uç kısımdan tutuyorum arkadaşlar. Tutacağım daha doğrusu. İpimin ikisinin kısa kenarı tuttum. Arasından tığımı geçirdim. Kısa kenarı tuttum. Arasından tığımı geçirdim. Umarım net gözüküyordur. Arasından tığımı geçirdim, gösteriyorum. Tığımın arasından ipimi geçirdim. Alt kısmı tutun. Bir zincir çektiğiniz kısım var ya, tuttum. Evet, arasından zincirimi çıkardım. Doladım tekrar. Zincirimi aldım, ipimi ve çıkardım. Tekrar bakın kısa olan ipimi doladım ve çıkardım. Doladım, çıkardım. Doladım, çıkardım. Ağır ağır tekrar gösteriyorum. Kısa kenarımı doladım, aradan batıyorum, doladım, çıkardım. Doladım kısa kenarı, tığıma, ipimi aldım, zincir çeker gibi. Sadece bir kere tığımıza kısa, kısa kenarı doluyorum ve zincir çeker gibi çıkarıyorum. Doladım, çıkardım. Doladım, çıkardım. Doladım, Çıkardım. Evet, bakın bu şekilde bir kordon olmuş oluyor. Ben bu şekilde mesela yaptığım kordonlardan bu şekilde fiyonklar yaptım. Şöyle göstereyim. İstediğiniz uzunluğa kadar kordonunuzu yapıp bu şekilde fiyonklar yapabilirsiniz veya çantalarınızda kullanabilirsiniz. Patik bağcıkları olarak kullanabilirsiniz. Yaratıcılık size kalmış. Ben nasıl yapıldığını göstermek istedim arkadaşlar. Evet, tekrar kısa kenara doladım ve bitirdim. Kısa kenarı doladım ve bitirdim. Böyle istediğim uzunluğa gelene kadar yapıyorum. Diyelim ki bu şekilde fiyonklar yapacaksınız. Sayıların eşit olması için bu işlemi yaparken zincir işlemini sayarak ilerleyin. Örneğin diyelim ki elli zincir çekerek fiyongu yaptım. Gene yani elli zincir diğer fiyongunuzu aynı iki tane fiyonk yapacaksınız. elli zincir olarak tamamlayın. Ölçerek belki sayılarda yanlışlık olabilir arkadaşlar. Tamamıyla aynı eşit ölçülerde olsun istiyorsanız sayılarını ona göre tamamlayın. Peki bunu nasıl? Şu kısmını da göstermek istiyorum. Belli bir uzunluğa kadar örelim. Daha sonra nasıl bitireceğim onu göstereceğim arkadaşlar. Kordonumun bitişini nasıl yapabilirim? Evet arkadaşlar, kordonu diyelim ki istediğim uzunluğa gelene kadar yaptım. Şöyle göstereyim. Gayet düzgün bir kordon oluyor arkadaşlar. Şimdi iki ipi bu sefer bir alarak bu şekilde çekiyorum. İki ipimi bir kestim. Biraz büyük bıraktım ben. Evet. Şimdi bu ipimi, başlangıç ipimi, pardon bitiş ipimi nasıl gizliyorum onu göstereceğim. Bir iğne yardımıyla arkadaşlar örgümün içinde gizleyeceğim. Evet. Aralardan batarak tek katına geçirmiştim. Aralardan bu şekilde batarak örgümün içinden yürütüyorum bir miktar.
Evet. Bu kadar yeterli olacaktır. Bunu kesiyorum. Ya da en son kesim işlemini yaparız. Diğer parçamı da gene gizliyorum. Yine ara bir noktadan batacağım. Belli olmayacak şekilde ayarlayın. Evet, bu şekilde iplerimi iç kısmı aldım. Kalan iplerimi kesiyorum. Bu şekilde esnettiğinizde iplerin uçları da iç kısımda kalmış oluyor. Evet, kordon yapımımız bitti arkadaşlar. İki ucunu da şöyle göstereyim. Bir tık kalın gibi durmuş olabilir ama durmuyor, belli de olmuyor arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir fiyonk yapmak istiyorsunuz. Gene dediğim gibi belli bir uzunlukta yaptınız. Böyle katladığınızda aradan örneğin ip doladığınızda bu şekilde bir fiyonk yapabilirsiniz. Fiyonk yapımını da daha sonra videolarımda fırsat bulursam göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çanta sapı vesaire her şeyi yaparken kullanabilirsiniz. Şöyle hatta göstereyim. Fiyonkları da bu şekilde yapıyorum. Aynı mantık. Evet. Kordon yapımımız bu şekilde arkadaşlar. Kalan uç kısımlarınızı görünenlere bu şekilde kesebilirsiniz. Hatta bu kestiğiniz fiyonk yapacaksanız bu ipleri de iğne yardımıyla gizleyebilirsiniz. Ama direkt mesela bir yere dikecekseniz ipi bir tık, bir tık uzun bırakıp diktikten sonra arka kısımda gizleyebilirsiniz. Kordon yapımımız bu şekilde. Kullandığınız ipe göre, göre duruşu değişecektir. Sert veya yumuşak duracaktır. Tığ ve ip numaranıza göre, ip modelinize göre farklılık gösterecektir arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.